Nasıl giriş yapacağım lan ben? Dur, çok garip oluyor da. <coughs> Heyecanlıyım. <coughs> Selam. <laughs> Selamlar dostlar. Ben Amin. Evet, sesim buydu yani. Normal arkadaşlar bir şey yok da. Neyse. Yakın zamanlarda otuz abone olmuşuz. Buradan kalpten herkese çok çok teşekkür ederim. O yüzden otuz aboneye özel. Bir dakika, otuz aboneye özel. Ben de sesimi şöyle size söylemek istedim. Açıklamada yapmak istiyorum. Kaç gündür, belki de beş on kaç gündür video atmıyorum. Nedeni artık aktiflik yoktu arkadaşlar. Çünkü artık benim de video fikri yok, anlıyor musunuz? Sıkılmıştım artık. Ama yeni shorts videomu attım. Artık sizinle beraber aktifim. dokuz bin abone oldum. dokuz bin <laughs> abone diyorum. Allah söyletti arkadaşlar. Yakında olur muyuz? Neyse. İşte dokuz bin oldum. Videosunu çektim ama video çöp oldu. Silindi. sekiz bin işte. Evet. Bu da açıklama videom. Geri döndüm arkadaşlar. Shorts videom kanalda. Şu anda bu videodan sonra yeni bir video çekeceğim. Ama sesli mi olur sessiz mi olur bilmiyorum. Sesimi de duydunuz artık. Soru cevap video. Bundan sonraki bence bir soru cevap olsun. O yüzden sizlerle birlikte sorunuzu bekliyorum. Sizleri çok seviyorum dostlar. otuz abone için tekrar tekrar teşekkür ediyorum ve görüşmek üzere. Bay bay.